Gizli İlim sayfasına hoş geldiniz. Bu videoda göstereceğimiz ritüel, etkili bir geri döndürme ritüelidir. Bu ritüel ile sizi terk eden bir kişiyi tekrar size döndürmeyi sağlayabilirsiniz. Ritüelimizi cuma günü güneş battıktan sonra hazırlayıp uygulamamız gerekmektedir. Gösterilen tılsımı 7 farklı kağıda kırmızı renk yazan kalem ile çiziyoruz. Tılsımı çizerken bulunduğunuz yerin temiz ve sessiz olmasına özen göstermeniz gerekmekte ve sizi tılsımı çizerken kimsenin görmemesi gerekmektedir. Çizilmesi gereken tılsım görseldeki gibidir. Eksiksiz bir şekilde çizip alt kısmına geri dönmesini istediğiniz kişinin adını ve anne adını eklemeyi unutmayın. Uygulama aşaması ise her gün bir kağıt olacak şekilde yakıyoruz. Hızlı sonuç vermesini isterseniz kağıtların içine az miktar tuz ekleyip yakabilirsiniz. Katıl abonesi üyeliğinize 3 adet tılsım kitabı hediye. Değeri 550 Türk Lirası olan kitapları ücretsiz bir şekilde üyelik sekmesinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca üyelere özel olarak hazırlanan yüzlerce tılsım anlatım videolarına da erişebilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip diğer paylaşılacak olan ritüellerden haberdar olmak için bize ücretsiz abone olabilirsiniz.